Allah Teala bir kulu sevdi mi, gökler titrer. Melekler onu yüceltir. Yeryüzünde ayak izleri rahmetle anılır. Kalpler onun varlığını fark eder, gönüller onun duasıyla huzur bulur. Ama soralım kendimize, Allah beni seviyor mu? Ben, onun en sevdiği kullar arasında mıyım? İşte bu video, bu sorunun cevabını bulmak için Kur'an ayetlerinden sahih hadislere, peygamberlerin örnekliğinden salih kulların izine kadar gideceğiz. Gerçek ilahi sevgiyi anlayacak, Allah'ın kimi sevdiğini ve neden sevdiğini öğreneceğiz. Bölüm bir. Allah'ın sevgisi ne demektir? Allah'ın sevgisi, İnsani bir duygudan öte, Rahman ve Rahim olan Allah'ın kuluna özel olarak yönelmesidir. Bu sevgi, Allah'ın kuluna rahmet etmesi, onu koruması, ona hidayet vermesi, kalbini huzurla doldurması ve ahirette cennetiyle ödüllendirmesi demektir. Kur'an'da Allah'ın sevgisi, Kur'an-ı Kerim'de Allah sever ifadesi tam on altı farklı yerde geçer. Bu sevgi, Allah'ın kendi rızasını kazanmış kullara olan özel lütfudur. Sevginin dışa yansıması, kulun kalbine ferahlık verilir, günah işlemekten uzaklaştırılır, kalbine ibadetin tadı verilir, melekler o kişiyi sever, yeryüzündeki insanlar onu sever, ölüm anı kolaylaşır, kabri nurla dolar, ahirette cennete girişi kolaylaştırılır. Bölüm iki. Allah'ın sevdiği kullar, ayetlerle ve hadislerle. Tevbe edenler, et tevvabun. Şüphesiz ki Allah, çokça tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. Bakara Suresi ikinci ve iki yüz yirmi ikinci ayet. Allah Teala, günahkar olsak bile bizi sevmeye hazırdır. Yeter ki içten bir pişmanlıkla O'na dönelim. Hazreti Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul, günah işleyip tevbe ettiğinde, Allah o kuldan öyle razı olur ki, çölde devesini kaybedip sonra bulan adamdan daha çok sevinir. Hadisi Şerif, Buhari, Davat dört. Temiz olanlar. El-Mutatahhirun. Bu, hem fiziksel temizlik hem de kalp temizliği anlamındadır. Allah, temizlenenleri sever. Bakara Suresi iki ve iki yüz yirmi ikinci ayet. Takva sahipleri, El-Muttakun. Şüphesiz ki Allah, takva sahiplerini sever. Tevbe Suresi dokuz ve dört ayet. Takva, Allah'a karşı saygılı bir korku içinde yaşamak, günahlardan sakınmak ve her durumda O'nu hesaba katmaktır. Sabredenler, Es-Sabirun, Allah sabredenleri sever. Ali İmran Suresi otuz bir ve yüz kırk altıncı ayet.
Sabır sadece başa gelen sıkıntıya değil, ibadette devamlılığa ve günahlardan kaçmaya da sabırdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Kim sabrederse Allah ona sabrı verir. Hiçbir kimseye sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet verilmemiştir. Hadisi şerif, Buhari, Zekat on. Adaletli davrananlar, el-muksitun. Allah, adaletle davrananları sever. Maide suresi beş ve kırk ikinci ayet. Adalet, sadece mahkemede değil, ailede, dostlukta, alışverişte ve sözde bile olmalıdır. Tevekkül edenler, el-mütevekkilun. Şüphesiz ki Allah, tevekkül edenleri sever. Ali İmran suresi üç ve yüz elli dokuzuncu ayet. Tevekkül, sebepleri yerine getirip sonucu Allah'a bırakmaktır. İhsan sahipleri, el-muhsinun. Allah, ihsan sahiplerini sever. Nahl suresi on altı ve yirmi sekizinci ayet. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek, iyiliği karşılık beklemeden yapmak demektir. Hazreti Cebrail aleyhisselam, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem sordu. İhsan nedir? Peygamberimiz cevap verdi. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. Hadisi şerif, Müslim, İman bir. Bölüm üç. Allah'ın sevmediği kimseler, zıtların gölgesinde ilahi sevginin kıymeti. Kur'an-ı Kerim yalnızca Allah'ın sevdiği kullardan bahsetmez. Aynı zamanda Allah Teala'nın sevmediği bazı tutumları ve insan tiplerini de açıkça dile getirir. Bu, biz kullar için bir uyarı olduğu kadar, aynı zamanda Allah'ın sevgisini kazanmanın yolunu daha iyi anlamamıza yardımcı olan bir pusuladır. Haddi aşanlar, el-mu'tedun. Allah, haddi aşanları sevmez. Bakara Suresi iki ve yüz doksanıncı ayet. Buradaki haddi aşmak, sadece düşmanla savaşta aşırı gitmek değil. Aynı zamanda dinin sınırlarını ihlal etmek, kibirli davranmak, Allah'ın emirlerini küçümsemek anlamına gelir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İşin aşırısı batıldır. Hadisi şerif, Nesai, Hac yirmi altı. Bozguncular, el-mufsidun. Allah bozgunculuğu sevmez. Bakara Suresi iki ve iki yüz beşinci ayet. Bozgunculuk, fesat, Toplumda huzuru bozmak, insanları fitneye sürüklemek, yalan, iftira, gıybet ve nifakla birlik ruhunu kırmak anlamına gelir. Allah Teala bir toplumu sevmediğinde o topluma fesatçı liderler musallat eder. Çünkü fesat, sevginin karşıtı olan nefreti yayar. Kibirlenenler, el-müstekbirun. Şüphesiz ki Allah, kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Nisa Suresi dört ve otuz altıncı ayet. Kibir, Allah'ın kullarına layık görmediği bir özelliktir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: Kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez. Hadisi şerif, Müslim, İman yüz kırk yedi. Günahı inatla sürdürenler, mütemerritler. Allah, günaha ısrarla devam eden günahkarları sevmez. Bakara Suresi ikinci ve iki yüz yetmiş altıncı ayet. Her insan hata yapabilir. Ancak Allah'ın sevmediği, yaptığı günahı normalleştiren, tevbe etmeyen, hatasında ısrar eden kimsedir. Zalimler, ez-zalimun. Allah zalimleri sevmez. Ali İmran Suresi üç ve elli yedinci ayet. Zulüm, sadece başkasına kötülük yapmak değil, aynı zamanda nefse, dine, topluma zarar vermektir. Zulüm, Allah'ın adalet sıfatına savaş açmaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Zulüm, kıyamet günü karanlıklar olacaktır. Hadisi şerif, Buhari, Mezalim dokuz, İsraf edenler, el-musrifun. Yiyin, için, fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi yedi ve otuz birinci ayet. İsraf sadece yiyecek içecek değildir. Zamanın israfı, duyguların israfı, hayatın anlamının israfı da buna dahildir. Allah, israfı nefretle anmış, ölçülü ve dengeli kullarını övmüştür. İhanet edenler, el-hainun. Şüphesiz ki Allah, hainleri sevmez. Enfal suresi sekiz ve elli sekizinci ayet, İhanet, bir güvene hıyanet etmektir. Allah Teala, özellikle emanet bilincini zedeleyen, ahde vefa göstermeyen kimselerden razı olmaz. Bir bilgelik notu. Allah'ın sevmediği özellikler sadece ahlaki değil, aynı zamanda imani zaafların da göstergesidir. Kim Allah'ın sevgisine talipse, önce onun neyi sevmediğini bilmeli ve ondan uzak durmalıdır. İbn Kayyim el-Cevziye. Bölüm dört. Gerçek sevgiye giden yol, Allah'ın sevdiği kul olmak için ne yapmalı? İlahi sevgi, yalnızca belli bir topluluğa ya da zamana mahsus değildir.
Her insan Allah Teala'nın sevgisini kazanma potansiyeline sahiptir. Ancak bu, tesadüflerle ya da temenniyle değil, gayretle, niyetle, teslimiyetle olur. Allah'ı sevmek ve Allah tarafından sevilmek iki yönlü bir bağdır. Bu bağın sağlamlığı, kulun samimiyetiyle doğru orantılıdır. Samimi ve arı duru bir niyetle başlamak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Ameller niyetlere göredir. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise, hicreti gerçekten Allah'a ve Resulünedir. Hadisi şerif Buhari, Bedül Vahiy, bir Allah'ın sevgisini kazanmak isteyen kul, önce niyetini düzeltmelidir. İbadet, gösteriş için değil, sadece Allah için yapılmalı. Yardım, övgü için değil, sadece Allah rızası için edilmeli. İhlas, gizli sevginin anahtarı. İhlas, kalpte yalnızca Allah'ı hedef almak demektir. İhlas ile yapılan küçük bir amel, riya ile yapılan büyük ibadetlerden daha kıymetlidir. İbn-i Receb el-Hanbeli der ki, İhlas sahibi kulun gizli ameli, halkın bildiği amelinden daha faziletlidir. İhlas, Allah'ın sevgisinin davetiyesidir. Devamlılık, az da olsa sürekli yapmak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Allah'ın en çok sevdiği amel, az da olsa devamlı olandır. Hadisi şerif, Müslim, Müsafirin yüz yetmiş yedi. Büyük işler değil, küçük ama istikrarlı ibadetler Allah'ın sevgisini çeker. Her gün az bir Kur'an okumak, dua etmek, istiğfar etmek bile Allah katında çok büyüktür. Gizli ibadet ve tevazu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları kendi gölgesinde gölgelendirir. Bunlardan biri de sadaka verdiğinde sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli veren kişidir. Hadisi şerif, Buhari, Zekat on altı. Allah, gizlice yapılan ibadetleri çok sever. Çünkü bu, sadece onu hedef almanın göstergesidir. Beşinci tevbe ve tevazu ile yaşamak. Allah Teala şöyle buyurur: Şüphesiz ki Allah çokça tevbe edenleri sever. Bakara Suresi iki ve iki yüz yirmi ikinci ayet. Her gün geçmiş günahlar için tevbe etmek, hem kalbi temizler hem Allah'a yakınlaştırır. Tevazu ise Allah katında yükselmenin kapısıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki, kim Allah için tevazu gösterirse Allah onu yüceltir. Hadisi şerif, Müslim bir elli dokuz. Allah'ı zikretmek ve kalbi diri tutmak. Beni zikredin ki ben de sizi anayım. Bakara Suresi iki ve yüz elli ikinci ayet.
Allah'ın sevgisini kazanmanın yollarından biri de zikirdir. Zikir, kalbin besinidir. Gafletle uyuyan ruhu uyandırır, kalbi temizler, gönlü huzurla doldurur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kim Allah'ı çok zikrederse Allah onu sever. Hadisi Şerif, Müsned-i Ahmet, beşinci cilt, iki yüz kırk bir sayfa. Kötü ahlakı terk etmek, güzel ahlaka sarılmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der: Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Hadisi Şerif, Muvatta, Hüsnül Huluk sekiz. Yalan, gıybet, kibir, dedikodu, kin ve haset gibi kötü huyları terk etmek, Allah'ın sevdiği bir kul olmanın şartıdır. Yerine merhamet, sabır, adalet, vefa ve dürüstlük konulmalıdır. Kul hakkından sakınmak. Allah Teala bazı haklarını affedebilir ama kul hakkını affetmeyeceğini açıkça bildirmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Müflis kimdir bilir misiniz?" diye sorduğunda sahabeler, "Malı olmayan kişidir" cevabını verdiler. Resulullah şöyle devam etti: Gerçek müflis, kıyamet günü namaz, oruç ve zekatla gelir. Ama birine sövmüş, birini dövmüş, birinin malını yemiştir. Hak sahiplerine sevapları verilir, sevapları bitince onların günahları ona yüklenir ve cehenneme atılır. Hadisi Şerif, Müslim bir elli dokuz, Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Ey Muhammed, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran Suresi üç ve otuz birinci ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Sizden biri beni annesinden, babasından, çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe gerçek imana ulaşamaz. Hadisi Şerif, Buhari, İman sekiz. İlahi sevgiye ulaşmak için Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem itaat şarttır. Geceleri Allah için uyanmak. Geceleri kalkıp Rablerine secde eden, korku ve umut içinde dua eden ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcayan kimseler, işte onlar cennetle müjdelenmişlerdir. Secde Suresi otuz iki, on altı ve on yedinci ayet. Teheccüd namazı, Allah ile en samimi anda buluşma anıdır. O an, Allah'ın kuluna nazar ettiği en özel anlardandır. Sevilen kul olmak, kalple başlayan, davranışla süren, istikrarla kuvvetlenen bir yoldur. Allah'ın sevgisi, dünya üzerinde ulaşılabilecek en büyük makamdır. Ve bu makama yürüyen kul, asla yalnız değildir. Melekler onunla yürür, rahmet onun izini takip eder.
Bölüm beş. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sevdiği kullar, ashab-ı kiramdan ilham veren örnekler. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı boyunca Allah'ın rızasını kazanma uğrunda yaşamış, ümmetini bu yolda eğitmiş ve Allah'ın sevgisini kazanmış nice kulları bizzat tanımış bir peygamberdir. Onun kimi sevdiğini bilmek, aslında Allah'ın da kimi sevdiğini öğrenmek anlamına gelir. Çünkü Kur'an şöyle der: Ey Muhammed! De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran Suresi üç ve otuz birinci ayet. Peygambere uyan kul, Allah'ın sevgisine ulaşır. O halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimleri seviyordu ve neden? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Sadakatin zirvesi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem en yakın dostu, hicret arkadaşı ve en büyük destekçisi. İslam'a ilk iman eden erkek, mallarını ve canını hiç düşünmeden Allah yolunda feda etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur: Mallarından en çok faydalandığım kişi Ebu Bekir'dir. Eğer dost edinecek olsaydım, Ebu Bekir'i dost edinirdim. Hadisi şerif, Buhari, Salat seksen. Ebu Bekir radıyallahu anh, Allah ve Resulünü herkesten çok sevdi. O yüzden Allah ve Resulü de onu sevdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, adaletin sembolü, İslam'ın direniş yüzü, zulme karşı duruşun, adaletin ve kararlılığın timsali. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ömer için şöyle buyurmuştur: Şeytan, Ömer'le karşılaştığı zaman yolunu değiştirir. Hadisi şerif, Tirmizi, Menakıb on sekiz. Adalet duygusuyla Allah'ın sevgisini kazanmış, Resulullah'ın gözbebeği olmuş bir kuldu. Hazreti Osman radıyallahu anh, haya ve iffetin temsilcisi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem iki defa damadı olmuş, cennetle müjdelenmiş. Son derece iffetli, sessiz ama çok cömert bir mümin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Melekler bile Osman'dan haya eder. Hadisi şerif, Müslim, Fedail otuz. Allah, haya sahiplerini sever. Hazreti Osman radıyallahu anh bunun en parlak örneğiydi. Hazreti Ali radıyallahu anh cesaret ve bilgeliğin zirvesi. İlmin kapısı, kahramanlıkta öncü, cihadda ön safta. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem damadı, amcasının oğlu ve ruh kardeşi. Ben ilmin şehriyim, Ali kapısıdır.
Hadisi şerif, Tirmizi, Menakıb on sekiz. Allah, cesur ama adaletli, bilge ama mütevazı kullarını sever. Hazreti Ali radıyallahu anh bu sevgiyi hakkıyla taşımıştır. Hazreti Hatice radıyallahu anha, ilk mümin kadın, ilk destek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için şöyle buyurmuştur: Allah'tan başka hiç kimse bana Hatice'den daha hayırlısını vermedi. Hadisi şerif, Müsned-i Ahmed altı yüz on yedi. Servetini, huzurunu, konumunu, her şeyi Allah yolunda harcadı. İlk iman eden, ilk sabreden, ilk sevinç kaynağı olan kadındı. Hazreti Fatıma radıyallahu anha, Peygamberin gözbebeği, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem en çok sevdiği kızı. Evlilikte sabrı, ibadette derinliği, annelikte rahmeti temsil eden bir örnek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Fatıma benden bir parçadır. Onu üzen beni üzer. Hadisi şerif, Buhari, Fedail on iki. Allah'ın sevgisi böyle annelik yüreği taşıyan kadınlaradır. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Sabır, tevekkül ve teslimiyet. İşkenceler altında ehad, ehad diye haykıran, imanı için her acıya katlanan mübarek bir kul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ayak seslerini cennette duyduğunu şöyle anlatır: Ey Bilal! Cennette senden önce ayak seslerini duydum. Hadisi şerif, Buhari, Menakıb yirmi beş. Dünyevi servetten uhrevi şerefe. Mekke'nin en zengin, en yakışıklı gençlerinden biri iken, İslam için her şeyini terk etti. Uhud'da şehit olduğunda kefeni vücudunu örtmeye yetmedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun için ağladı. Çünkü Musab, Allah'ın sevgisi için dünyadan geçmişti. Sahabeler neden sevildi? Allah'a olan bağlılıkları, Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan sadakatleri, imanın hakkını ödemeleri, nefsi arzularını terk etmeleri, dünyevi kaygılardan sıyrılmaları, ibadet, ihlas, sabır ve vefa ile yaşamaları, Allah'ın sevdiği kul olmak için, Allah'ın sevgilisi olan Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sevdiklerini örnek almak gerekir. Çünkü onlar, yeryüzünde Allah'ın sevgisine yürüyen ayaklı dualardı. Bölüm altı. Allah'ın sevdiği kulların dünyevi ve uhrevi mükafatları.
Bir kul Allah'ın sevgisini kazanırsa, bu sadece ahiret için değil, dünya hayatı için de büyük bir dönüşüm demektir. Allah bir kulu sevdi mi, onu yalnız bırakmaz. Ona dünya karanlığında ışık, kalabalıklar içinde huzur, kayıplar içinde umut verir. Allah'ın sevdiği kullara hem bu dünyada hem de ahirette özel nimetler verilir. Kalp huzuru ve iç dinginlik. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd suresi on üç ve yirmi sekizinci ayet, Allah'ın sevdiği kul, başına gelen sıkıntılarda sarsılmaz, kalbi kolay kolay dağılmaz, çünkü o bilir ki Rabbi onu görmektedir. İşte bu bilinç en büyük huzurdur. Hadis-i şerif, Allah bir kulunu sevdiğinde ona huzur ve kanaat verir. Hadis-i şerif Beyhaki, Şuabül İman duaların kabul edilmesi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah bir kulu sevdi mi, gök ehline şöyle seslenir. Ben falan kulumu seviyorum, siz de onu sevin. Sonra yeryüzü halkına o kulun sevgisi yerleştirilir. Hadis-i şerif Buhari, Bedül Halk altı sevilen, kulun duası da sevilir. Göklere yükselir ve Allah tarafından geri çevrilmez. Meleklerin dostluğu ve koruması. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip, sonra dosdoğru yaşayanlara melekler iner. Korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Fussilet Suresi kırk bir ve otuzuncu ayet, Allah'ın sevdiği kullara melekler dua eder, onları korur, yalnızlıklarında dostluk eder. Sizden biriniz bir mümini arkasından hayırla andığında, melek der ki, sen de onun gibisin. Hadisi Şerif Müslim, bir elli dokuz Hidayet üzere bir hayat ve ölüm. Allah, doğru yola ermek isteyenlerin gönlünü İslam'a açar. En'am Suresi altı ve yüz yirmi beşinci ayet, Allah'ın sevdiği kul sapmaz. Zor zamanlarda bile doğru olanı bulur. Çünkü Allah ona doğruyu gösterir, kalbine ilham verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bir kula hayır murat ederse, onu dinde derin anlayış sahibi yapar. Buhari, İlim on. Güzel bir son, husnü hatime. Allah sabredenleri sever. Ali İmran Suresi üç ve yüz kırk altıncı ayet. Allah'ın sevdiği kul, imanı üzere ölür. Ölümü kolay olur, kabri nurla dolar. Son nefesinde dahi Allah'a güveni vardır. Her kim Allah'tan başka ilah yoktur diyerek ölürse cennete girer. Hadisi şerif, Müslim, İman otuz sekiz. Kabirde selamet ve münker nekire kolaylık. Sevilen kulların kabri cennet bahçesine döner. Melekler ona güzel sözlerle gelir. Korku değil, huzur verirler.
Müminin kabri genişletilir. Ona cennetten bir pencere açılır. Orada göreceği nimetlerle huzur bulur. Hadisi şerif, Tirmizi, Cenaiz yetmiş. Mahşerde rahmet, mizanda hafiflik. Mahşer günü hesaplar açıldığında, Allah'ın sevdiği kullar için mizanda sevaplar ağır basar. Zorluklar içinde iken sabretmiş, gizli iyilikler yapmış, riya ve gösterişten uzak durmuşlardır. O gün tartılar doğrudur. Kimin tartısı ağır gelirse, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Araf Suresi yedinci ve sekizinci ayet. Cennette özel yerlere yerleştirilme. Allah'ın sevdiği kullara cennette sıradan değil, özel yerler verilir. Bazıları peygamberlerle beraber olur. Bazıları için cennet bile susar. Kim Allah'ı çok zikrederse, Allah ona cennette özel bir köşk hazırlar. Hadisi şerif, Tirmizi, Deavat yüz üç. Allah'ı görme nimetine ulaşma. Cennet nimetlerinin en büyüğü, Allah'ın cemalini görmektir. O gün bazı yüzler parıldayacak, Rablerine bakacaklardır. Kıyame Suresi yetmiş beş, yirmi iki ve yirmi üçüncü ayet. Bu nimet, Allah'ın en sevdiği kullara has bir ikramdır. Dünya gözüyle göremediği Rabbinin ahirette yüzünü görmesi, işte asıl mükafat budur. Allah'ım, bizi senin en sevdiğin kullar arasına kat. Amellerimizi kabul eyle. Kalbimizi ihlas ile doldur. Gizli ve açık günahlarımızı affeyle. Dünyada huzur, ahirette cennet nasip eyle. Ve bizleri senin cemalini görmeye layık kullarından eyle. Amin. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sünnetiyle, Kur'an'ın yoluyla, ihlas ve sabırla yürüyen kullar, Allah'ın sevgisine en yakın olanlardır. Unutma ki, sevilen kul olmak, herkesin seni tanıması değil, Allah'ın seni bilmesidir.